Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi dünyaya daldık kardeşler. Dünyaya dalmak için, dünyayı elde etmek için Allah'ın dinini tahrif ettik. Allah'ın dininden tavizler verdik. Erzurumlu zatın dediği gibi yıktık dinim, yırttık dinimizden, yamadıkça dünyamızı, din de gitti, dünya da gitti elimizden. <clears throat> Sevgili kardeşler, Allah'ın selamı sizlerin ve bütün Müslümanların üzerine olsun. Rabbim şu anda yeryüzünde mücadele eden bütün Müslümanların yar ve yardımcısı olsun. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a salat ve selam, Resulü bizim rehberimiz Hazreti Muhammed'e, ehli beytine ve ashab-ı kiramına olsun. Rabbim onların yolunda gidenlerden razı olsun, bizleri de onlardan eylesin. Kardeşler, hutbem zikrin terk edilen yönü. Bu hutbemi otuz beş sene önce Ankara'da bir evde verdim ilk olarak. bin dokuz yüz seksen beşte. İki sene önce burada da verdim. İlk yazdığımda beş altı sayfaydı. Sonra iki sayfa indirdi. Bugün bir sayfa indirdi. En önemli olan kısmını sizinle paylaşmak için. Aslında bugün Ashab-ı Kiram'dan, Resulullah'ın etrafındaki yiğitlerden birisini anlatmayı planlamıştım. Ama baktım, zikrin tek terk edilen yönü hem bende hem Müslümanlarda çok önemlidir. Onun için karar verdim bunu hem kendime hem sizlere hatırlatayım diye. Evet, zikrin terk edilen yönü. Çünkü en zor yöndür. Onu izah edeceğim inşallah Teala. Rabbimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a emir ederek şöyle buyuruyor. Ey Muhammed, sen zikret, öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir. elli birinci sure elli beşinci ayet. Yine başka bir ayet. O halde öğütün fayda vereceği umuduyla sen nasihat et. Hep zikir kelimesi burada kullanıyor. Vezkur Arapçasında belki farkına vardınız. Allah'a karşı derin saygı duyarak ondan korkan öğüt alacaktır. Yine kim öğüt alacaktır? Şüphesiz Allah'tan korkan. yetmiş yedinci ayet dokuz ve onuncu şey, yetmiş yedinci sure dokuz ve onuncu ayetler. Ve bir ayet daha da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytanı bağlarız. Onun dostu olur. Evet kardeşler. Bizi İslam ümmetini fert fert çok güzel anlatıyor.
Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytanı kayıtlarız, mukayyet kılarız ve o şeytan onun dostu olur. Evet. Rabbimizi, Rabbimizin kitabını, Hazreti Muhammed'i, Hazreti Muhammed'in sünnet-i seniyesini terk ettiğimiz günden beri Allah bize çağdaş şeytanları musallat kıldı ve kurtulamıyoruz, görüyorsunuz. Dolayısıyla bu zikrin terk edilen yönü çok önemlidir kardeşler. Hatırlatma, hatırlama, Kur'an ve ibadet anlamında. Aslında zikir kelimesini Kur'an'da bütünüyle işlerseniz eşittir ibadettir. Çünkü hac zikirdir, salat zikirdir, cihat zikirdir. Bütün müminin yaptığı şey zikirdir. Ve zikri insana terk ettiren şey nedir biliyor musunuz? Hazreti Nuh Aleyhisselatu vesselam'ın hatırlatılmasında yirmi birinci sure Nuh suresi Kâle Nuhu Rabbi innehum asavni vettebe'u men lem yezidhu mâluhu ve veleduhu illa hasara. Ayete bakınız kardeşler. Nuh dedi ki Rabbim gerçekten onlar bana karşı geldiler. Malı ve çocuğu ancak kendisini hüsrana, hüsranını artıracağını, artıracağı uydular. Beni terk ettiler. Malı ve çocuğu, ekonomisi, ondan sonra görünen yüzü olana yöneldiler. Ama onun da sonu hüsran oldu. Nuh Aleyhisselam ve etrafındakiler kazandılar. Dolayısıyla kardeşler, zikrin özellikle terk edilen yönü toplumsal yönüdür. Davettir, tebliğdir. Allahu Teala Celle Celaluhu müminleri anlatırken müminler birbirlerinin veli, velileridirler. Dostlarıdırlar. Birbirlerine iyiliği emreder ve birbirlerini kötülükten nehyederler. Evet. İşte zikrin bu yönü terk ettiğimiz yöndür kardeşler. Allah'ın dinini, Allah'ın ismini zikretmemiz gerekirken farklı yerlere gittik. Onun için de Allah toplum olarak bizi cezalandırdı. Bakınız Taha suresinde Rabbimiz ne buyuruyor? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Vallahi Belki kırk yıldır bu ayeti okuyorum. Yemin borcum yoktur size. Ama her okunduğunda sanki yepyeni inmiş gibi bir sorumluluk, bir mesuliyet duyuyorum. Kim ki benim zikrimden yüz çevirirse ben ona nefesini tıkayacak, darlık içerisine sokacak, bir sıkıntı içerisine sokacağım. Buyurun görün. Müslümanların halini görün. Fert olarak, aile olarak, cemaat olarak, toplum olarak hep bu ayeti yaşıyoruz. Kim benim zikrimden yüz çevirirse ona maişeten danken, boğazını tıkayacak, nefesini kesecek sıkıntıları başına bela edeceğim. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ve onu kıyamet günü de kör olarak haşredeceğim. Ve şöyle diyecek: Ey Rabbim, kâle Rabbi lime haşerteni a'ma. Beni niye kör olarak haşrettin? Allah ona cevap verecek. O devam ediyor. وَقَدْ كُنْتُ basira. Gözüm görüyordu. Ruhum vardı, güçlüydüm. Niye beni kör olarak haşrettin? Allah ona cevap verecek. كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسَيْتَهَا. Benim sana ayetlerim geldi. Bizim sana ayetlerimiz geldi. Sen onları unuttun. Ne kendin yaşadın, ne başkalarına emri bil ma'ruf nehy anil münker yaptın. Ne kendine zikrettin, ne de başkalarına zikrettin. وَكَذَٰلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. İşte bugün de sen unutulanlardansınız. İşte zikrin terk edilen yönü budur kardeşler. Yani toplumu geliştiren, ayakta tutan zikir, buna davet diyorum. Zikrin bu yönünü maalesef bizler, Müslümanlar, bana değmeyen yılan nasıldı? Bana değmeyen yılan beş yıl mı yaşasın diye bir ifade vardı. Bana değmesin de, bana karışmasın da ne olursa olsun.
Bin yıl yaşasın.
Efendim?
Bin yıl.
Bin yıl yaşasın. Evet. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi dünyaya daldık kardeşler. Dünyaya dalmak için, dünyayı elde etmek için Allah'ın dinini tahrif ettik. Allah'ın dininden tavizler verdik. Erzurumlu zatın dediği gibi yıktık dinim, yırttık dinimizden, yamadıkça dünyamızı, din de gitti, dünya da gitti elimizden. Allah rahmet eylesin. Çok güzel olmuş. Çok güzel söylüyor. Bakınız. Yırttık dinimizden, yamadıkça dünyamızı, din de gitti, dünya da gitti elimizden. Bugün İslam dünyasının hali böyledir. Dinimizden taviz verdik. Dinimizden fedakarlık yaptık. Dinimizden şeyler. Geçen gün üniversite mezunları kokteylinde tesettürlü olduğunu gösteren bir bayanı bir tane erkek koltuğun üzerine almış, kutlama yapıyor. Mezuniyet. İşte dini bu hale getirdik.
Onun için de Allah bizden rahmetini uzaklaştırdı. Gelin kardeşler, kardeşinizi, kardeşimizi dinleyelim. Allah'ın kitabını dinleyelim. Evimizde koyduğumuz medyatik şeyler, televizyonlar, bizi Allah'tan, Allah'ın dininden uzaklaştıran ve bu emri yerine getirmekten uzaklaştıran şeyleri terk edelim. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın sedasını kendimiz için sağlayalım. Bizim kurtuluşumuz buradadır. Vallahi buradadır. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir iki hadisiyle bitireyim inşallah. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Şüphesiz Kur'an'ı öğrenmek ve öğretmek sadece Arapçasını öğretmek değil, burayı fazla izah etmeyeceğim. İşte zikrin bir yönü budur. Öğrenmek ve öğretmek. Diğer bir ayette, şey, estağfirullah, hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. Üç şey var ki müminlerin kalbi onunla azmaz. Bütün müminlere nasihat, zikir etmek. Müminlerin cemaatine katılma, toplu zikir. Allah için ihlasla salih amel işlemek, ferdi zikir. Bunlar ayetlerin bize anlattığı ve peygamberin de tefsir ettiği çok güzel anlamlardır kardeşler. Allah, melekler, gökler, diğer alemler insanları hayra çağıran ve iyilikleri öğreten üzerine rahmet ve istiğfar eder. Bir daha okuyorum ve bununla bitiriyorum. Allah, melekler, gökler, diğer alemler insanları hayra çağıran ve iyilikleri öğretenin üzerine rahmet ve istiğfar ederler. Bu konuda bir hayli hadis-i şerifler vardır. Kime zikrederseniz o zikri kabul ederse onun ücretinden alırsınız. Hayatınız boyunca onun ecri size ait olacaktır. Rabbim zikrin terk edilen bu yönünü yeniden yaşamayı bizlere nasip eylesin.